Kadıköy, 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 acil. Karaköy, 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 Kadıköy, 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 acil. Karaköy, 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 Kadıköy, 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 Kadıköy.
Köylerim depo,
Depo, depo.
Kafam kocaman bir depo,
Depo, depo.
Aklımda döner durur depo,
Depo, depo.
Ego, Yüksek koteşko tayfalar, bizler kallar, bitirişleri geceleri bak bak.
Eko.
Geri sallanmaz koku değil oynadım kapatalımın kapıları Suratıma takarım bandana, sisteminiz vampir Senin arabanı klibini suratını çekerim adam deli Soka, gece, huzur, kafa, gözü, yaşar, sana, yaka, biraz, huzur, biraz, haka, bana, baka, dışarıyı, polis, polis, kafamı gelirler saçar, bu yüzden sikemez beni yakın.
Kavga var. Darmadağın. Sıra bakın.
Verince numaralı,
Ne taşıda duralım.
Sistemi sikerim kuralını, fakirde kafayı kıralım. Nefrete büyüyen içeri metinler geçene peti ve seni nefreti al, al, geride kal. Her zaman geçecek birisi yerine var.
Kadıköy, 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 acil. Kadıköy, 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 Tü, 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 tü. Kadıköy, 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 acil. Kadıköy, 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 tü, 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 tü. Benim sokak işi, senin kafan iyi. Ayakkabım yeni ama senin kadar değil. Köşe başı değil, şarkı değil real. Ara ara beni çünkü yok bizim değil. Şeytan kılığımda, sözler iPhone'umda. Hasta bir istik, hasta vista bu İstanbul asesta. Kazanma mazanma zanla, ajanla vatanda sanma. Keşmekeş her tarafında, iyi araba kararınca tamam. Viskiden sana bir sana, evimde soyunan kadın zara. Donunu başına geçirip evine yollarım seni. İstanbul elimde bro, kuralı yazalım bozalım bro. Amerika kasada kro,
Parada masada rulo.
Bunlar da hayat yedi yirmi yedi.
Yarısı bir.
Takılı kalırım kafama göre, ben denize yüzen bir kayık. Akışa kapılı kayık benim. Ezen ben kendini kayıp elim. Hey bana kayıp benim. Hip hop senin. Kadıköy, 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 acil. Kadıköy, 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 Kadıköy.
Kadıköy, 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 Karaköy, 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 Karaköy. İstanbul. Eser başı bizim bizim evi evde sezon çizim kafa gözü gebeleme kelimeler elinde geleni değişik yapsan durmadan ezik gibi paket adısında piyasada polisiz geçici dövmemiz kalıcı sesi beynine besimi fol rakip arkada kaldı bir kol kesi kemale gelinle bandola bol kesim sokakta başta Picasso zihnide çeker karısı gelip tepe bekleme değil kullardan ataklı bataklı pislik üstüme kuşak kelle tekel ol renkler başka kuşak seksen kilomun yetmişi taşar yıllarca tanıdığım kalbime kaşar Halkı tutuyor hedefine doğru giden bizi başarı etmemizi bile başar. W gökte varsa yeterli. Rapi var sizi öldürür. Ödemeyene çürük çürüyecek. Artık kalanlarla göç ödeyecek. Kadıköy, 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 Kadıköy,
Rahatlarım, içime çekip ben dumanla oluşur kanatlarım. Sokakları, diklerim bütün gece geçip üstünde bulutlarım. Adımlarım, özgürlüğüme doğru giden bir yolda hesapladım. Doğrusu yanlışı kalmamış hayatıma fakat yine de yolundadır. Bütün her şey kafam var, trip all day, nigga fuck that. Bir de park bir de boş day, bir de ilham olur kardeş. Wow, kasvet, rapin başlet, kaçar katletmeye az kaldı o piyasa. Karaköy rap ve abi, Kadıköy bizimle aye. Kadıköy içinde eriyor buz buz, kafalar kıyak ya. Adres söyle biz geliyoruz. Dört dünya ya, gelince köşeye çekiyoruz. Paranın gözü kör olsun ve adımı insanlık namına yapıyoruz. Bu bok kötü mü yolu, sürekli kendimi kötülüyorum. İnan ki bugün hiç planım yok. Kafamı yoluna götürüyorum hep bedenimi. Ne yaptım gereğimi, benim bedenimi. Sadece izle hayatımı ve hipnot sormadan sebebini bu şan bebeğim.
Hey, pop, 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 pop.
Eyvallah İzmit. Nasıl, iyi misin? Hey, keyfin nasıl İzmit?
Hey hey.
Şöyle e, donumuza kadar terledik mi? O zaman gidelim. Tamam hadi o zaman. Tamam bu, bunu yaptıysak gidelim o zaman.
Hey hey. Hey, nasılsın? Çocuk adam.
O, o nasıl bir hareket? Abi, dur bir dakika. Atlamazsam siz atlayacaksınız gibi hissediyorum zaten. Bir dakika tamam. Sakin olun. Bir anda atlayabilirim zaten. Evet. Popo.
Ne var sıra?
Çift silah.